Asya ile Avrupa kıtaları arasında denizin altından kesintisiz ulaşımı sağlayacak olan Marmaray dua ve tekbirlerle açıldı.
Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain.
Açılışa Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Meclis Başkanı Cemil Çiçek ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın yanı sıra Somali Cumhurbaşkanı ile Romanya ve Japonya Başbakanları katıldı.
Tarihi an. İki imar ederken gönül dünyamızı imar etmeyi unutanlardan eyleme Allah'ım.
Açılışta konuşmaların ardından Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez protokol üyeleriyle dua etti.
Cumhuriyetin 90. yılını idrak ediyoruz. Bu aziz vatanı canları pahasına bize armağan eden bütün büyüklerimize, bütün şehitlerimize, bütün gazilerimize rahmet diliyoruz. Haberdar eyle Allah'ım. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Dua sonrasında gerçekleştirilen açılışta kurdeleyi tüm protokol birlikte kesti.
Hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.